Arkadaşlar, bugünkü video, bir dakika araçlar, mikrofon var, tamam. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Brookhaven'a dün akşama doğru güncellemeler geldi. Güncellemeyi bugün video atarım ama ilk önce gizem videosu gelecek. Çok güzel bir gizem buldum. Ee, yemin ediyorum ki bir Türk YouTuber'dan almadım. Büyük ihtimal hepiniz düşünüyorsunuzdur. Ee, ama yani yabancı bir YouTuber'dan al, e, bazı küçük bir bölümünü aldım. Yapamadım çünkü gizemi. Hmm, ama ben size göstereceğim o kanalı. Yani ayıp da olmasın. Şimdi arkadaşlar e, Brookhaven'da müze falan geldi. Bayağı şey değişti. İlk öncelikle gidiyoruz. E, ben bir ev çıkarmam lazım. Kuşum da uçuyor. Omzuma geldi. Aa, omzuma şeyini batırdı ya. Ben başka bir odaya gideyim en iyisi. Maviş, ben seni iki dakikalığına kapatıyorum. beş dakika açarım videodan sonra. Arkadaşlar ilk önce on dokuzuncu ev, yirminci ev ben spawn yapacağım. Hmm, ama şu ev. Nerede o? Premium değil zaten. Şu işaretlediğim. Mavişim çok özür dilerim. Şimdi bunu çıkartalım. Bu hazırda dursun diye çıkardım. Yoksa şu anlık bir işim yok. Bu arada bu güncelleme, bu gizemde çok hızlı olmamız lazım. Bir detay vereyim. Ee, bu hızlı olma bölümünü şey o YouTuber'dan aldım. Çünkü e, fark ettim, iki üç kere denedim bu gizemi, hızlı olunca yapılmıyor, hızlı olmayınca yapılmıyor. Aa, ben bir şey unuttum, ben bir şey unuttum, ben bir şey unuttum. Şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimal sesim şu an boğuk geliyordur. yüzde seksen. Şu kağıda tıklıyoruz. Sağdaki kağıt. Şu yazılı değil. Şu boş kağıtlardan sağdakine tıklıyoruz. Deal diye bir ses gelecek. Doğru düzgün yapamadım deal sesini. Arkadaşlar ondan sonra buraya çıkıyoruz. Ben de bütün gizemleri bu gizemi denerken yağmur yağdı. Acaba bir alakası var mı? Bilmiyorum. Abi ne yapıyorsun ya? Ha, suyun bitmiş. <clears throat> Şuna tıklıyoruz sonra. Yakıyoruz. Bek- sönmesini bekliyoruz. Söndü. Tamam. Şimdi kitabı etkinleştirdik arkadaşlar. Şimdi kitabı almaya gideceğiz. Gideceğiz.
Ya çok utanmış telefon. Kütüphaneye gidiyoruz. İnşallah müzeyi etkinleştirebilirim. Şimdi buraya zıp zıplıyorum. Ben hep böyle yaparım. Böyle yapıp şu kitaba tıklıyorum. Elime geldi. Böyle diye ses geldi. Bu demek ki oluyordur gizem. Şimdi buraya geliyorum. Buradan müze yapıyorum. Sonra arkadaşlar bu kitabı elime alıyorum. Her şey tamamlandı. Şuraya doğru gidiyorum. Dokunmuyorum buraya. Sonra böyle vım diye bir ses geliyor. Sonra bir kırmızı şey geliyor. Buradaki kuru kafa geliyor. Sonra mister Brookhaven geliyor. mister Brookhaven bilmiyorum. İşte ne yazıyor? Damat mı yazıyor? Fear tamam. Şimdi bitmesini bekliyorum şunu. Tamam, bitiyor mu? Bitiyor mu? Bitiyor mu? Belki bir, birkaç dakika falan. Bunu ilk gösterimimi mi atsam acaba? İlk gösterimimi atabilirim. Şimdi evime gidiyorum arkadaşlar. Hızlı olmam lazım. Yoksa olmuyor. Şuraya giriyorum arkadaşlar. Sonra şuradaki buton var. Butonu etkinleştiriyorum. Burada ses gelmiyor nedense bilmiyorum. Ama o kırmızı aman e, beyaz ışık yandı mı etkinleşmiş oluyor. Şimdi kiliseye gidiyorum. Kaç kızım? otuz beş en yüksek. Kiliseye gidiyorum arkadaşlar. Üç kez çanı çalıyorum. Bir, iki, üç. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya doğru gidiyoruz. Şöyle. Benim şu an gittiğim yere gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada eğer sizin de bir kanalınız varsa <clears throat> bu videodan alabilirsiniz şeyi. Ee, bu gizemi falan bulamazsanız. Al almanıza izin veriyorum. Biraz burası saçma oldu. Neyse keserim. Şu sopayı alıyoruz, sopa. <laughs> Ben bunu bilmiyorum. Sihirli değnek diyeceğim ben buna. Sihirli baston. Mavişim çok üzgünüm. Şimdi arkadaşlar <clears throat> en hızlı olmamız gerektiği bölüm. Şimdi en hızlı arabalardan bir tanesini spamlıyorum. Bu aslında gitmiş de gidiyor. Çok da hızlı değil. Şu an basmam lazım.
Evet arkadaşlar, şimdi basmam lazım. Acil basmam lazım arkadaşlar. Şu üçgen gibi şeyin yanına gidiyorum. Böyle bir ses geliyor. Bir dakika. Çocuk şu an ablamız yaptığından dolayı etkinleş <clears throat> etkinleştirmedi. Git ablası. Abla sen gitsene. Abla yürü git. Ha. Şöyle diye bir ses geliyor yine. Şu sarı ışık yandı. Koş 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 koş. Hadi. Yetişemezsem iş biter. Lütfen yetişeyim. Arkadaşlar gidiyoruz. Hadi lütfen ol. Hadi lütfen ol. Hadi lütfen. Oldu mu? Oldu oldu. Arkadaşlar mister Brookhaven. Aslında ben şöyle düşünüyorum. mister Brookhaven'ın şu an cesedi gibi bir şey büyük ihtimal. Ruhu. mister Brookhaven ruhu olabilir. Şimdi ben buna her şeye dokunuyorum bunun. Bir şey olur mu inşallah? Hadi. Hadi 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 hadi. Bir şey de olur hadi. Kız da benim sayemde buldu ya. Uf. Şimdi o da video çekilir kesin. Oh, hadi yap. Gidecek biraz sonra arkadaşlar. Hatta ben şöyle bir foto çekeyim. Ha, şu kız gitsin. Şöyle saklayayım. Gidecek arkadaşlar. Gidiyor. mister Brookhaven. Ee, oha. Her an bir şey olabilir. Her an bir şey olabilir. Film kodu yedi yüz yirmi iki sıfır sıfır. Ben ne olur yedi yüz yirmi iki sıfır sıfır. Filmde belki bir şeyler değişebilir. Yeni film kodu olabilir. Ben bunun gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Ya kız da benim dediğim yapıyor ya. Yürü git. Belki bir şey olur.
Arkadaşlar e, videom biraz kısa oldu gibi görüyorum. O yüzden biraz güncellemeden bahsedeceğim. Bahsedeceğim, bahsedeceğim. Arkadaşlar bahsedeceğim biraz şeyden. Arkadaşlar çok fazla yenilik oldu. Hızlı bırakıyorum. beş iki üç dakika gider çünkü çok hızlı davrandım. Arkadaşlar bu şeyleri talimatlara uyarak e, yapabilirsiniz. Ben şu şeye bakacağım ya. Film kodunda bir değişiklik var mı? Çünkü olma ihtimali çok güzel. Çok ihtimalle. Şimdi yedi yüz yirmi iki çift sıfır. yedi yüz yedi yüz yirmi iki çift sıfır. Değişiklik vardır inşallah. Pek bir değişiklik yok. Değişiklik yok arkadaşlar. Bak şöyle bir şey yapayım. Yok arkadaşlar. <clears throat> Çok fazla şey var ya. Gizem varmış. Yeni gizemlerden. H E T C Olivika. Ne diyorsun? Emzik diyor. Nerede sensin? H E T I T S I T S. Arkadaşlar e, şey e, ben bugün tekrardan bir video yayınlarım. Ama şey videosu yani. Anladınız siz. Güncelleme videosu. Sonraki bir dakika. Çok merak ediyorum. Gitmiş mi? Gitmemiş mi yoksa? Ben mi yanlışlık yapıyorum? Aa gitmemiş. Tamam iyi, okey. Mükemmel. Ben şurada bir fotoğraf çekinmek istiyorum. He bu arada kapak fotoğrafı bu fotoğraftan değil bu arada, haberiniz olsun. Şuradan çekeyim. Kendi şeyimden çekeyim. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.